Şimdi burada iki tane gerilim kontrol cihazı var. Biz buna e, yani ben genellikle şey diyorum ama faz kontrol kalemi aklımızda kalmış, bir ondan diyoruz. Şu en basit seviyedeki olan şey e, gördüğünüz faz kontrol kalemi. Bunda pil yok arkadaşlar. Herhangi bir pil yok. Bunu e, sonsuza kadar çalıştırabilirsiniz. Herhangi bir pil bağlantısı yok. Şurada e, ledler var. sıfır, on iki, işte yirmi dört, elli. E, diyelim ki sen elli voltluk bir şebekede ölçüm yapıyorsun. elli volt ta kadar olan ledler yanıyor. E, diyelim ki yüz on volta kadar ölçüm yapıyorsun. yüz on voltluk led yanıyor. Ondan sonra üç yüz ise üç, üç, e, o üç yüz yanıyor. üç yüz seksende üç yüz seksen olmadığı için burada dört yüz kademesi yanıyor. dört yüzün üstünde de bu yanıyor. Bunun bir de Steinel, piyasada bulunur mu bilmiyorum. Steinel marka var. Ee, yani bu bunun çok şeyi e, eski modeli. Şu anda piyasada pek görünmüyor. Bir de şöyle bir cihaz var. Bu da aynı şekilde. Bunun özelliği de e, pilinin olması arkadaşlar. Bu, bunda pil var. Bu da ekrandan kaç voltsa onu işte atıyorum yüz yirmi beş voltsa yüz yirmi beş volt olarak gösteriyor. Yani bir nevi voltmetre olarak çalışıyor. Beslemesi pilden. E, ikisinin birbirine göre avantajları, dezavantajları var. Bunda pil yok. Pil asla yok. Bir de ucuz olduğu için son derece buna göre ee, ne yapıyorsun? Bu kaybolsa bile üzülmüyorsun. Ama bu kaybolursa biraz e, üzülebilirsin yani. Evet. Basit işler e, malumunuz kontrol kalemiyle e, kontrol ediliyor ama kontrol kalemi size voltajın iki yüz yirmi mi olduğunu, üç yüz seksen mi olduğunu söylemez. Sadece size e, kontrol, yani elektrik olduğunu gösterir. E, voltajı göstermez. Bazen kontrol kalemleri manyetik alanı da gösterdiği için yanıltıcıdır bildiğiniz gibi. Bu öyle bir sorunu ortadan kaldırıyor ve e, her elektrikçinin takım çantasında e, mutlaka olması gereken bir alet diye düşünüyorum şunu özellikle. Yani bunun daha gelişmiş olan Master Check iki türü, işte e, Steinel Master Check iki türü kontrol, e, voltaj kontrol e, cihazını. Bu da voltajı daha hassas olarak gösteriyor.